Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte göstereceğim. Slime videosu çekiyorum. Öf, iki dakika haydi durduracağım. Eğer yüzüm göstermemi istiyorsanız bu video bin like atarsınız ya. Bu kadar. Ben bir kamerayı yine düzleştirip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bak ananı. Arkadaşlar yüzüm böyle, merak ettiniz mi? Ya bu kamera şu sulukla çekmeye çalışıyorum ya. Şu yere düşen sulukla çekmeye çalışıyorum. İki dakika göstereceğim. Bu, bu sulukla çekmeye çalışıyorum. Bizim mal kedi ne yapıyor? Bak bak. Bakın arkadaşlar. Salağa bak. <laughs> Size bir şey daha göstereceğim ardından. Hop. Burada iki kuş birbirinde. Aa, kamera istedi. Korktu. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle içerikler gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. Bak. <laughs> Ya. Durduramıyorum. Güçlü bir şey mi var evde? Eskiden de. Eskiden ben bebektim. Ee, zaten bebek olduğumu herkes biliyor. Niye söyledim bunu, mantıksız bir şey. Ha, hele şükür ya. Hele şükür. Bantı iyi ki de almışım. Şöyle oturak. Oğlum bu video slime videosuna dönmedi ki, A S M R videosuna döndü. Bu bence rahatlatıcı video <laughs> video diye başlık koymalıyım buna. Bu arada bu mavi de vardı. Ablamla birlikte ablam mor yaptı. Ben de mavi yaptım. Mavi ile moru karıştırdık. Böyle daha mor gözüküyor. Normalde benim gözümle pembe ama kamerada mor gözüküyor bakın. Şu yönde. Ulan bir bir şey falan açayım, ses olsun. İçeride tek başınayım.
Heh, tamam. İki dakika haberleri açmaya çalışacağım. <laughs> Video kaç dakika oldu lan? otuz üç dakika. Ne yapayım? Herkes şu anda ne yapayım diyordur bu arada. Ananı avradını.
Özellikle risk konusunda riskle mücadele, karşılaşılan risklere e, müdahale edilmesi noktasında bilim dünyasıyla işbirliği halinde olacak bir bilim kurulu gibi de çalışacak gibi bir izlenim edindik biz.
Arkadaşlar ses kaçtaydı biliyor musunuz? elli yedideydi. Ya ben haberleri kapatacağım ya. Haber istem.
E, siz ne dersiniz bu noktada ve belirttiğiniz gibi e, sadece
Bibek. Tamam. Sen sosis salam şuradan buradan.
T R T Çocuk Dergisi Mart sayısı çıktı.
Ay bu kötü.
Bu ay sizlerle İstiklal Marşımızın yazılma sürecini ve şair Mehmet Akif Ersoy'u anlattık.
La haberlerden T R T çocuğa bağlandım. Bu da benim.
Çanakkale Boğazı'nın kilidine yakından baktık.
Çanakkale girdi.
Yeşiliyle, mavisiyle, en neşeli şehirlerimizden Ordu'ya uçtuk.
Aa, ne oluyor lan?
Yaban hayatta dikkat etmemiz gereken bitkileri tanırken kim korkar tarantuladan dedik. Buzul Çağı projesinden yeni haberler aldık.
<laughs> Arkadaşlar bir tane köpek ananı avradı.
Dergimizle birlikte yıl önce sevgi, çocuk kahramanları çıkartmaları, Z takımı ve mandalina posterleri de sizler için hediye.
Şöyle bakıyor ki ananı telefon slime. Köpek böyle yapıyor. Bak. Böyle bakıyor resmen.
T R T Çocuk Dergisi Mart sayısı tüm bayilerde.
Amına. Slime'larla daha iyi duruyor. Bant da bir boka yaramıyor mu? Aa, aha. Öleceğim artık. Ya havle he hele şükür. Aa! Ma ananı şimdi tövbe tövbe. Sinirlendim. He hele şükür. Burada çok yanlış bir yeri gösteriyor da. Ama neyse oynuyor. Amacımız bu değil. Ben sesi sıfırlayacağım, bana ne? Bu ne ya? Bak anasını bak, tam rahatlıyoruz. Bir bakıyorsunuz telefon düşüyor. Ya ne? Bir insan bu kadar. He bir de artık camdan açacağım. Tövbe. Videonun yarısı düşmekle alakalı oluyor.
Ben bebekken falan ablamla, ablam o zaman bir, bir on yaşlarındaydı. Ben ise bu ne lan? Aba! Hele kitabıma sinirlenmekten öldüm. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Keyfi yerinde galiba. Evet, ben bir karar verdim Aziz. Ne kararı? Cepheye gönüllü olarak gideceğim. Ne?
Bu ne?
Harbiye nezaretine başvurdum bile.
Allah Allah.
Olur mu dersin? Biz de gidebilir miyiz? Bilmiyorum ama deneyeceğim.
Lan ne oluyor?
Burada oturup beklemek istemiyorum.
Tele teyze. Gene aç. Ya sessiz olunca ben bir tırsıyorum ya. Ev falan der, her şey bana bu. Oo, orada ne oluyor? Oha! <laughs> Lan kuşlar çiftleşiyor ha.
Larım.
Zamanı gelmiş.
Teşekkür ederim.
Çiftleşmeye başladılar.
Oğlum cepheye gönüllü olarak gitti.
Gönüllü mü?
Lan kuşlar çiftleşmiyor ki. Bizim mavili kuş onun gözünü yiyor.
Ne de cepheye mektup gönderebilirim.
Biliyor musunuz, ben de cepheye gideceğim.
Cepheye? Hmm. Kaç yaşındasın?
Önümüzdeki ay on beşi dolduruyorum.
Biraz erken değil mi?
Osman! Osman!
Bak aa, bu sefer ben yaptım. Sinirlenmeyin bu. Ha tamam. Bu sefer tekte durdurdum.
Gitmem gerek.
Sen kimin oğlusun bakayım?
Hayrullah Ethem'in. Babam da cephede.
Demek Yavuz Bey'in de torunusun.
Evet.
Anlaştık öyleyse. Mektup gelirse sana geleceğim Osman.
Anlaştık.
Şöyle şunu.
Oğlu için
Bir te, bir haber, bir A T V, bir D-Max, bir T R T çocuk.
ne olduğunu söyledi.
Lan neymiş lan bu filmi? Aa yeni çıkmış lan bu. Babamın Gölgesi bin dokuz yüz on beş. Keloğlan, oha lan film Keloğlan'a döndü. Ama Keloğlan değil ha. Merak anana. Bak aa.
Yakaladım. <laughs> Kağıt seni yakaladı diyelim Osman. Çok teşekkür ederim. Elimden kayıp gitseydi ne yapardım bilmiyorum. Önemli Hem de çok. Harbiye nezaretinden geliyorum. Gönüllü olarak başvurdum.
Arkadaşlar sinirlendim desem inanır mısınız?
Evet. Hemen kabul ettiler mi?
Ya üzüldüm ya. Sanki odun kesmişler gibi.
Şey, şimdi gidip ustama haber vermeliyim.
Ya slime'la slime iki saniye bak hop yaptım yapışıyor.
Daha sonra konuşuruz.
Aa, ana.
Aa, şimdi Başvuru sonucumu öğrenmem gerek.
Oğlum hani, hani yapışkan eller diye bir oyuncak vardı ya. İşte onun gibi lan. Hazır mısın? Şöyle şunu, şunun ucunu falan şöyle yapayım. Ya ama bu ne anlama tövbe.
Çocuklar, Ahmet abiniz gelmedi mi? Un getirecekti.
<laughs> Ananı avradını slime yere düşüyordu. Heh tamam. Mük oldu. Bu sanki tükürük gibi. Ah, puh. En son Recep İvedik izliyordum ben. Sonra Recep İvedik altı izliyordum ben.
Aslında benim işlerim var.
Ormanda kaybol
Gidiyorum.
Ormanda kayboluyor Nurullah'la Recep. Sonra orman avcıları e, Nurullah, Goril ve Recep İvedik'le onları e, orman avcıları götünden iğne yapıyorlar.
Bunlar da
Hani bayıltıcı, sakinleştirici iğneler var ya. Onu yapıyorlar, laboratuvara götürüyorlar.
Benim için de
Nurullah'la Recep İvedik laboratuvarda hiçbir şey yapamıyor ama goril goril bütün hepsini yapıyor. Goril bütün hepsini yapıyor. Ama Recep'le Recep'le Nurullah bir bok yapamıyor. Sonra işte hapse atılıyorlar bütün üçü de. Sonra Nurullah orada bir tane, abi sinirlenmeye başladım ha. Nurullah orada bir tane sopa geliyor. Sonra Recep abi diyor falan işte. Ee, sonra Recep aferin lan sana Nurullah diyor, sopayı sopayı gorile veriyor. Ama goril ilk önce almıyordu. Sonra almaya başladı. Anahtarı aldı. Recep'e verdi. Sonra anahtar Recep Recep'in elinden anahtar düştü.
O uyuyan uyuyan orman avcısı da uyandı, sonra da Recep'e gitti. Ana, Recep anahtarı aldı. Goril de elindeki sopayla ne yapacağını düşünüyordu. Sonra goril ne yaptı biliyor musunuz? Tabii ki de o sopayla adamın kafasına vurdu. Sonra kaçtılar. Goril falan. Goril, öyle bir gorilin adı Charlie falanmış. Öyle dedi filmde. Sonra işte ormanda kayboldular gene falan. Goril bıraktı onları.
Kartpostallarımı
Kayboldular. Sonra bir tane e, Konya gibi bir yere gittiler. Orada bıçaklanacaklardı.
Ahmet abi ne kadar
E, sonra Recep İvedik bir yaşlı amcanın beynini şey yaptı. Düzeltti falan işte. Sonra kahraman oldu o şehirde. Sonra da Türk askeri geldi. On Recep'i kurtardı ve film bitti. İki buçuk saatlik bir filmdi hatırlarsan.
Çanakkale cephesine gidecek asistan gazeteci. Gönüllülerin rica olunur. Biliyordum.
Arkadaşlar çıtırtı olsun lütfen.
Nasıldı?
Oh.
Uçurtmaya Çanakkale'ye göndermeye çalışmıştık.
Doğru. Abim olmasaydı başaramazdık.
Ay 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 Allah'ım ay.
Demek benimle cepheye gelmek istiyorsun.
Bak aa. on dört dakika olmuş lan. Ne ara?
Seni çok iyi anlıyorum oğlum.
Tamam.
Üstelik gurur duyuyorum. Ama henüz cepheye
Helikopter. Bekleyin bekleyin. Bakın.
Bunlar harbiye nezaretinin
Bakın oradan bir tane bir tane slime düşüyor. Bir tane slime de ona vuruyor.
Hadi bakalım. Eve git de biraz dinlen bugün. İzinlisin.
Sonra ikisi birden öyle. Lan telefon anasını avradını. Aa!
Demek
Heh, tamam.
Bakkalın çırağı giderken
Bakalım sky I am more I am more. Choose I am more I am more.
Anne, abim kapısını açmıyor.
Yalnız kalmak istiyormuş.
Abimi görmemiz lazım. Çünkü biz maymun çizemiyoruz.
Osman'a burada da çok ihtiyaç var. Baksanıza. İster misiniz bir plan yapıp bunu kendisine hatırlatalım?
Arada bir filme bakıyorum, gözüm dalıyor videoda olduğumun için. O yüzden özür diliyorum şimdiden. Videonun başlığını ne koyacağım biliyor musun? Slime A S M R parantez içinde telefon düşe düşe sövdüm, sinirlendim, gene parantez içinde. Başlık bu olacak. Ana bir tane filme benzedi lan bu. Boynuzlu küçük bir tane yeşil Oscar filmde oynamıştı ya. Ona benzettim lan az önce.
Yardımınız için teşekkürler Refik Bey.
Oh, oh. Elim yandı lan.
Yarın Osman'ı gazetede beklediğimi söyler.
Sanki birisine kese.
Tabii söylerim.
Hani hamamda vururlar ya köpük köpük adamların üstüne.
Mutlaka gazeteye bekliyormuş.
Öyle elim yandı, sırtım.
Canım hiçbir yere
Ya bağlanmış şu lanet olası yere.
Ama biraz gitmen gerek.
Pardon arkadaşlar, biraz sinirlendim de. Amına. Her şeyin bir sonu vardır. Jeton'umu. Oğlum da Aslı'dan kopya çekiyorum ama.
Ben çıkıyorum.
Yok öyle.
Gazeteye gitmem.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Şaka şaka. Şaka lan şaka şaka. Çıkmayın hemen.
Ben de hastaneye gideceğim.
Gazeteden dönünce götürürüm anne. Nasılsa
Ama The Aslı eskiden bayağı bir e, izlerdim ya tabletimden, telefonumdan.
Kitaplarda eksiklikler var.
Kanalına aboneyim hala herhalde. Evet aboneydim. Hep korku videosu izliyordum ama kabus görmüyordum. O yüzden hep The Aslı'nın korku videolarını izliyordum. Ama kabus görmeye başlayınca hatta ben bir tane olay yaşamıştım.
Nereye gidiyoruz? Mi gidiyorsun Refik?
Bak gene o olay olmasın ha.
Saat dörtteki trenle.
Arkadaşlar şimdi paranormal olay yaşandı lan bizim evde. Şimdi arkadaşlar ya bak şu ya bizim yan komşu falan çatırtı puturtu yapıyor, video bozuluyor ya.
Ve gazeteleri bize çekmeniz.
Arkadaşlar şimdi ben evde oturuyordum ne güzel, telefonumdan Barola izliyordum. Joint Alex videosu çeken Barola abi var ya, İnsan falan.
Bobby on beş kırk beş. İşte onun videolarını izliyordum. Bir baktım yastık kendi kendine sallanıyor. Gittim telefonu yere fırlattım. Koşa koşa odaya kendimi kilitledim. Ablam de, ablama dedim olanları bütün hepsini anlattım. Yastık durmuş, bana inanmadılar. Sonra bir tane oyuncak arabam vardı benim. Oyuncak arabamı da yastığın yanına koymuştum. O yas sallanan yastığın.
Bu kadar acele nereye gidiyorsun?
Sonra işte bir baktım
Sonra da saat dörtte
oyuncak yandı. Yandı şöyle. Sonra bir bakmıştım düzdü. Sonra ben ben bir bismillah falan çektim.
Ben de orada olacağım.
Uyurken bütün
Görüşürüz.
abi arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Altıma sıçacağım birazdan da. Arkadaşlar bugünlük videomuz harbiden bu kadar. Korkmaya başladım. Neyse arkadaşlar bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın.